Altyazı geçti. Oyun sesini azıcık kıstım. Beni kartalla götürüyorlar.
Evet.
Şimdi seni videoda izledim ben.
Ya ben hı,
Dünyayı yok etmiş Odin. Bizi dünyaya gönderiyor düzeni kurmak için.
aynen.
Vay anasını be.
O düzeni kurmak için
Ne düzeni kuracağız, insanları yok etmiş.
bizi <laughs> hiçbir fikrim yok.
Bu yeni açtığım bir bölüm mü yoksa senin oynadığın bölüm mü?
Yeni açtığımda benim karakterim e, önceden şey yaptığım için mesela e, geliştirdiğim için duruyor. Evet. Sence şöyle düz mü gitmeliyiz yoksa aşağı mı gitmeliyiz?
Ha. Bence sağa gidelim. Sağda hiç yer açılmamış.
Tamam, e, benim üstümde taş var. Ben sana taş atayım. Onu al.
Aldım.
Ondan sonra odun da atayım. Odun da al. E, oradan taba basınca zaten taş balta falan yaparsın.
Bunu aldım.
En azından e, ağaçları kesmek için kullanabiliriz. Diğer şeyler zaten shift mid işte aynı şeyler. Yerde taşlar yerde oluyor genellikle. Onları alırsın.
Tamam.
Ahududu toplamaya bak. Ahududu toplarsan e, daha iyi olur.
Sağ tarafa mı gittin?
He he, sağ tarafa doğru gidiyorum. E,
Canavara doğru mu? Ben,
yok yok canavar. Ha, canavara doğru evet biraz.
ben seni niye göremiyorum? Oyunda yazı ismin falan çıkmıyor herhalde. Diğer oyunlar gibi değil.
Ya şeyden çıkmıyor evet. Şimdi sen e, neredesin? Yukarı doğru mu çıktın?
Canavarın sağ alt köşesinden ilerliyorum.
Canavarın sağ alt köşesinden ilerliyorsun. Seni bulmak için çabalıyorum ben de.
Odun topluyorum. Var burada.
Şimdi arı var arı var. İçinde sandık varsa
Arı var ama sandık da var. Arıları nasıl yok edeceğiz? Taş mı atalım?
önemli şey yok ya.
Ah. Ağzına vurdum, canım gidiyor.
Kaç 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 kaç. <laughs> Zıpla. <laughs> Arada zıpla. Zıplama şeylerini artsın.
Ha.
Bana tek atabilir.
Beraber vuralım.
Ha, tamam. Bölgeye geldik. Bunu ilk defa gördüm ben.
Daha neler göreceksin. Üstte ne var? Ağaç mı lan bu?
Hani oğlum.
Gökyüzündeki şey ağaç mı?
Herhalde.
Şuraya yapalım evi. Onun için oduna ihtiyacımız var. Ben ilk önce bir tezgah yapayım. Ondan sonra ee, şey yapalım. E, tezgah yapalım. Sonra istiyorum. Tezgah yapalım. Ağaç kıralım. Şuradaki ağaçları yok edelim mesela. Şunu al. Şuraya doğru yaparsam daha güzel. Hoş. bir, iki, üç, dört, beş lira yaparsak kapı içinde e, ağaç eksiyor. Hemen yardıma geleyim. Ağaç balta. Üstünde taş var mı? Tabii beş tane çekip. Ee, ayrı bir sandığa bıraktım. Gereksizlere. Şunu da üstümde fazlalık olan araç gereçleri bırakacağım. Mızrak tarzı falan. Sopa. Ok kalsın. Çakı. Bunları da onu bıraktım.
Yatayım birazcık. Kalk kalk. Ha, uyudum lan ben.
Uyu.
Nasıl?
Ben de
Yok, tam tersi.
konfor. Aa, şunun şeyini açacağız bir saniye. Onu unuttuk ya. Ben ne unuttum ne unuttum diyorum ya. O kafam parlıyor. Olmadı taba basıp e, yeteneklere gel geldiğin zaman zaten buradaki yeteneklerin arttıkça senin de e, buradaki domuz da işe yaramadı.
Ah, kim vurdu lan bana? Oo, bu ne lan, kırmızı. Oo, oo. <laughs> Kaçıyorum.
Oo. Bir geyikten kaç tane çıkıyor? Altı tane.
Aha.
Büyük canavara dikkat et, büyük canavara. Nerede? Şu geyik. Kaç tane geyik oldu? Sekiz tane geyik derisi oldu. Geyik boynuzu bir tane evde de var. İki. Bana kim hırlıyor?
Seni gördüm. Rolde gördüm, tamam.
Eyvah geliyor. <laughs> Kendime çektim trolü. Oo, o ne lan? <laughs> Nasıl blokladım ama?
Lan ne yarı canı gitmiyor mu canı? Headshot mı atacağız illa?
Oğlum. İki ağacın arasından geçtim.
Kanki ben çekiyorum, sen vur.
Stamina da yok. Ölme ha. Sana ihtiyacımız var.
Uuu, tek tek at. <laughs> Tek, tek, tek at.
Öldün mü?
Evet.
O zaman.
Ben kapı niye yapmadım ben?
Uf.
Oo.
Evi yıkıyor lan.
İçinden geçti evin.
O geri gitti.
Kapı, kapı niye yapmamışım ben eve?
Kapı mı var? Bilmiyorum ki ben. Aha öldüm. Hadi Allah'a emanet. Vur artık vur.
Dal dal ben.
Hı, bir tane koydum düştü.
Evet. Burada ölmedi ha. Oo, troll derisi geldi.
Ne çıktı?
Troll derisi var. Sikkeler var. Girdi. Buradan avlayalım o zaman onu okla.
Bende ok yok.
Atayım sana.
Ha geliyor. Abi dur abi. Ok var ok var da şey yok. Ee, hasar gördü ok yayım.
Yay yok.
Ben şuna girip vurayım. Aha öldü.
Öldü öldü. Pek zannetmiyorum.
Ha.
Aha oldu.
Kasa çıktı. Gitti kasa.
Ne çıktı?
Bir şey çıkmadı.
Kasanın içinden bir şey çıkmadı. Sadece ok çıktı. Ee, net okuydu bu. Çakmak taşı ok çıktı. Kehribar çıktı.
Tamam. Bu videoyu durduralım. Burada bir dahaki bölümde görüşmek üzere.